Sevmeyeceksin beni çünkü ben doğru ya da yanlışı bilmeyecek kadar aşık doluyum. Aşık atıyorum ilkbaharın yaşında ve ilkbaharın tadında. Sevmeyeceksin beni, eminim bundan. Elimde kalan yüzünün hasretinde bulurum illaki dermanı, çareyi. Yokluğunun böyle şiddetli olacağını, güllerin solacağını bilemezdim aşkın hayati organlarına zarar verdiğini. Sevmeyeceksin beni, sevilmediğimle kalacağım. Bir çınarın gölgesinden başka kalmamıştır huzurum. Sessizliğin kulaklarımı yıkacak. Ben kuruyan göl. Sevmeyeceksin beni, ben şiirler yazacağım. Bağrım benim, canım da karanlık olacak. Sevmeyeceksin beni, beklediğim kokunu ufukta, ufkumu bir parça umut tadında bırakacaksın. Sonra ölüm çoktan gelmiş, sen gelmeden. Gizli mısralarım sokaklarda dökülecek. Aşklar kül, sevdam mahşere de kalmaz benim. Sevmeyeceksin beni, sevmeyecek gözlerin. Sonsuz aşkın gecelerinde sana sığınıyorum. Diller türküler döküyor, aklım sen. Sevmeyeceksin beni, başka kalpler göreceksin. Yüz yaşımın yüzünde ben sana yine şiirler yazacağım.
Gönül sevdiğin arzular.